Dolunayda gerginliklerden uzak duralım. Çünkü dolunay enerjisi ay güneş karşıtlığı olduğu için ikili ilişkilerde, bu sadece aşk için değil, flört için değil, genel senle bende, patronlarımızda vesaire her türlü ilişkide bir gerginlik var, bir yanlış anlaşılmaya açık.
Genel, evet. Evet.
O yüzden hani dolunay var ya, o yüzden gerginiz durumunu bir B planı kulağımızın arkasında bulunduralım. O 3 günlük döngüde biraz dikkat edelim.
İlişkilere.
Artı yeni ay döngülerinde de mutlaka yeni hedefler edinelim. Çünkü yeni ay döngüsü bir şeyleri tomurcuk, yeni başlıyor. Güneş ve ay orada da kavuşum enerjisindeler. Başlatmak çok güçlü bir frekans orada. Dolayısıyla bu bir yeni kitaba başlamak da olabilir. İlla çok büyük bir şeye başlamak zorunda değilsin.
Rejim yapmak da olabilir.
Rejim yapmak olur, yeni bir kitaba başlamak olur, yeni bir projeyi düşünmek, onu tasarlamak olur.
Tabii. Yeni bir işe girmek olabilir.
Kesinlikle başlatma enerjisi devrede.